Her kesi guhdarê mevluda nebî, dergehê mizgêniyan dêlê vebî. Yine arkadaşlar bak, bakınız V harfi geldi dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'deki F'nin üç noktalısı V dedik. İşte burada V. Gote ve peygamberi ali sifet, mevlida min her kesi mazın biket. Ez şefii wî me roja mehşerê. Bak burada meh, mehşteri. Burada bir yanlış yazılışı yanlış. Bakın Türkçe'de zaten altında hemen yazıyor. Mahşer. Yani bazı harekeler yanlış olabilir. Siz onun en iyi Kürtçesi hangisi siz o şekilde söyleyin. Bazı harekeleri söylemiyorum da harfleri söylemiyorsam e, onun manayı bozduğundan dolayı söylemiyorumdur. Mesela bunun en doğrusu mahşerdi ama mahşte bu T olmaması lazım. Siz onu görmeyin. Ez şefii wî me roja mehşerê dê vexud ew tasek ava kewserê. Serfî mewlida me yek dirhem fireh hember yek guhî zêrî ehmere. Fî sebîlillah bibexşin ber feqîr qedrê mewlûdê bizanin hûn kebîr. Hem jî bû Bekr û Umer hat ev xeber, hem jî Osman Elî çêbûn eser. Dirhemek bit sarfê mewlûda nebî, xeyrikê mezin ji bo hasil dibî. Hem jî şeyxan bû rîwayet ev xeber, şeyxê kexrê fexrê razê badîger. Her kesê hadir bikit ew yek taam, ba bixor û şerbet qedrek tamam. Gazî ket ixwanê helbêtin çire, bête xwendin mevlida xeyrul wera. Tête heşrê ew dikel xelqê berî, yani ba peygamberani enwerê. Biraz şöyle içine tam alalım. Şu şekil biraz daha. Hmm, tamam. Şu an iyi böyle herhalde. Herçe bênit hindê tiştê xwarinê, dê mübarek bit lê ber vê xwendinê. Bête xwendin gelê yeksê kehdîrav, dê mübarek bên derahim bênezaf. Gözüküyor he. Bête xwendin girlê avê êve xwed, rehmê nazil cümle ê ille dê bit.
Herçi Herçi hêlê bête xwendin rehmelê dê melek bêne tejîwî menzelê. Biraz daha yukarı çıkaralım. Hmm, tamam, şu an hepsini alıyor. Xanê lê bête xwendin ev sala dê bi bête baisê def'a bela. Bo xuddanê zadiyû bû hemneşîn her salatan dê bidin karûbîn. Dafi'ê cümle hesûdî caf xîrab. Ç harfi yine geldi arkadaşlar, gördünüz. Bu e, Kur'an-ı Kerim'deki cim harfinin altında üç nokta varsa bilin ki bu Ç harfidir. Hemen üstüne Ç yazın. En azından e, bu tür harfleri de ezberlemiş olursunuz. Caf xirab. Dermezere sehla le radda cevap. Purkesan, yine bakın B harfinin üç noktalısı ne dedik? P harfi. Purkesan ditin karumatu eser jixandına, yine J harfi, Zeyn harfinin üç noktalısı nedir dedik? J harfidir. Jixandına mevluda sultanı beşer. Her veki hatiye gotin, bakın yine K harfinin iki çizgili olduğu zaman K harfinin bilin ki o da G harfidir. Gotin be hesap le neşe bejim jitetwila kitap. Bakın K. K harfi bir de G. Bakın iki çizgi olunca G. Kadri Kadri mevlud nizanım bejim es liyek hişar bin tane bete cerge bes. Evet, bence burada bitirelim. Sayfa sayfa gidelim. Hiç olmazsa okuyanların da aklı karışmasın. Allah yar ve yardımcınız olsun.